Şimdi Kaan abi bak bana güzel bir dükkan bulmamız lazım. Ben artık yerel bir e, esnaf olmaya karar verdim. Esnaflık biliyorsun ki benim baba mesleğimden gelen bir meslek.
İlayda senin baban savaşçı da neyse. Sana bir e, şaka dükkanı olur aslında ya.
Abi çok ayıp bak, şunları kaldıralım tamam mı? Buraya farklı ürünler koyalım. Bunlar artık satmıyor bak. Baksana hala burada satılmamış ya. Çok saçma yani, bunların satılması lazım. Gel belediye başkanı diyelim ki bizim evin yanında bir tane bana mağaza yapalım. Eğer izin vermezse de Eğer izin vermezse de gidip böyle deriz ki bak bakın belediye başkanım mağaza diyorum size ya derim, illa izin verir.
Tamam olur.
Oo arkadaşlar hepiniz bu arada Efe abişimin kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen açıklama yapayım. Arkadaşlar Efe abiş çok kötü hasta bu arada, yani e, nefes darlığı yaşıyor, konuşamıyor, sürekli bir şeyler yapıyor. Yani yani konuşamıyor, şöyle söyleyeyim yani bayağı bir rahatsız. O yüzden arkadaşlar bugün Kaan abişle beraber Efe abişin kanalına video çekiyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala ise abone olup video like atmayı unutmayın. Neyse Efe abiş, neyse Kaan abi, Efe abiş dedim. <laughs> Efe abiş dedim, Efe abişim çok hasta.
Ya işte bak.
Bak dedim ona bak, soğuk su.
Ya asla asla da işte ben sana ona dedim dinlemiyor ki hiç beni.
Arkadaşlar bakın biz dedik ki Kaan abiş defa bak. Efe soğuk su içme. Yok içeceğim de içeceğim. Başkanım selamünaleyküm. Bugün size çok mühim bir mesele için buraya geldik.
Ne oldu kızım söyle.
Başkanım ben yeni bir mağaza açma kararı verdim. Ve bu mağaza için de bana bir imar affı lazım.
İmar affı ne diyor Kaan bu? Bu ne anlatıyor Kaan?
Evet mağaza açmaya ça- şey yapıyordu deniyordu. Biz sizden izin lazım.
Ya yok denemek değil aslında. Ben direkt mağaza açacağım ve bana lütfen bir tane böyle imar affı olan bir yer verin.
Şimdi İlaydacığım bak öyle mağaza açmak her yiğidin harcı değildir. Ne açacaksın öncelikle sen onu bana söyle bakayım.
Ee, dondurmacı açacağım ben, dondurmacı. Dondurmacı mantıklı değil mi Kaan abi böyle? Dondurma böyle kremalı dondurma falan satarım. Oo manyak olur. Evet ben kremalı dondurma.
Vallahi olabilir bilmiyorum sana kalmış.
Abi işte dondurmacıda iyi iş var bak, iyi para var.
İyi tamam kızım. Ee, tamam ben onaylıyorum, git kendine dükkan aç.
Yes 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 şimdi şimdi şimdi. Şimdi Kaan abi önemli olan bizim o dondurmacıyı koruma lazım. Biliyorsun benim çok fazla düşmanım var. O yüzden Fatih Müdür rica etsem acaba.
Ya İlayda abartma koruma, koruma ne lazım dondurmacı ya?
Ya ne koruma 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 lazım. Koruma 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 koruma. Bir şey olmaz, benim düşmanlarım var.
Anam anam.
Arkadaşlar Fatih Müdür'e bir konuş.
Ya gerek yok.
Ya gerek var ya. Fatih Müdürüm selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ya neyin neyin dedin kızım, bir daha söyle.
Fatih Müdürüm bakın ben kendime bir tane dükkan açmayı planlıyorum. Ve dükkana...
İlaydacığım tane tane anlatır mısın?
Bakın ben şimdi kendime bir tane mağaza açacağım. Ve benim o mağazaya çok fazla düşmanım geleceği için sizden ricam birkaç tane memur arkadaş birkaç günlüğüne acaba mağazanın önünde durabilme şansı var mı?
Ya evladım bir tehlike olmadığı sürece yapmayız böyle bir şey.
Ama bakın işte tehlike her an olabilir. Her an olacağı için bu çok büyük bir sıkıntı. O yüzden gelin işte birkaç tane memur arkadaşı koyun. Hem onlara bak sabah sabah donat yaparım, börek yaparım, çörek yaparım.
Vallahi donat dedin, çörek dedin, ben bile gelirim o zaman.
Okey o zaman tamamdır belli başkanım, şey Fatih Müdürüm. Biz şimdi Kaan abiyle beraber dükkan açmaya gidiyoruz. Siz de biz sizi ararız, siz de isterseniz memur arkadaşları yollarsınız, olur mu?
Tamam olur, hadi bakalım.
Gel bakalım Kaan, Kaan abi şimdi dondurmacıyı otelin önüne mi açalım Kaan abi? Otelin önü bence çok mümkün ve iyi bir yer.
Bence de güzel bir yer seçtin. Vallahi helal olsun. Sen öğreniyorsun ha bu işi.
Ha. Bazen var ya aklım çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bu arada özel bir komutla game mode'a gireceğiz ve game mode'dan kendimize buraya bir tane dondurmacı yapacağız. Ama bakalım yan taraf müsait mi? Aa, müsait müsait. Kaan abiş tam olarak bak şöyle yaparız. Şu e, gölgelik yer hariç, tamam bak gel böyle. Şöyle yaparız. Şöyle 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 yaparız. Sence mantıklı mı?
Mantıklı mantıklı.
O zaman arkadaşlar biz game mode'a geçelim ve dondurmacı yapalım. Tamamdır arkadaşlar, game mode'a geçtik. Şimdi Kaan abiş, e, zeminini ne yapalım?
Efendim.
Önemli olan zemin.
E Allah zemini beyaz yapabiliriz. Beyaz beton.
Kuvars mı diyorsun?
Beyaz beton, beyaz beton.
Beyaz beton. Beyaz, be, beyaz. Beyaz beton nerede bulamadım? Ha, buldum tamam. Bunun kodu ne? iki yüz elli bir.
Allah'ım ya.
Kaan abi şuradan şuraya bir iki yüz elli bir kodu yazma şansına bak. Ben senin için buraya koyuyorum. Tamam mı? Ben senin için tam olarak da buraya geliyorum. Buraya da koydum Kaan abi. Bir yap bakalım.
Bak şimdi.
Heh.
Şöyle, şöyle.
Tamam çok iyi. on numara. Mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Tamamdır. Aa bak iyi yaptın. Etrafını kakao yapalım bak. Alt tarafı vanilya oldu. Yanlarını da kakao yaparsak tam dondurmacıya benzer.
Tamam olur, olur. Orayı da yapalım. Bak şöyle.
O, o zaman oraya da siyah beton mu yapalım? Bir dakika arkadaşlar, şu an Kaan abi bir şey yapıyor. Şu an bir yap bakalım abi.
Şu nasıl durur?
Ee, mantıklı. Tamam devam ettir, ben bunun yanlarına şimdi cam koyacağım. Arkadaşlar şöyle ben buraya bir window, tamam arkadaşlar camımızı alalım böyle. Buraya arkadaşlar şöyle bir kocaman bir cam koyacağım bu arada. Kocaman bir cam koyacağım. He, buraya bu cam sığmıyor. O zaman bizim buraya bir ufak cam koymamız lazım. Hangisini koyabiliriz? Ha, bu mantıklı. Şunu arkadaşlar şuraya koysam, tamam mı? Bir de şuraya koysam arkadaşlar, okey. Bence güzel oluyor abi dondurmacı. Ne diyorsun?
Vallahi güzel oluyor var ya, tam sütlü dondurma gibi, böyle çikolatalı dondurma gibi. Sevdirir ya.
Bebek gibi de büyüz, Allah'ım sanki büyük, oynunda şeytan tüyü, eşsiz parça. Sen biliyor musun bu şarkıyı abiş? Abiş, sana diyorum cevap versene.
Ya ne istiyorsun ilayda, ben eşyalara bakıyorum ne koysak diye.
Ya şarkı söyledim biliyor musun dedim. Niye cevap vermiyorsun, sen beni sevmiyorsun ama.
Ya bak bak dondurmacı şöyle
Sen beni sevmiyorsun. Arkadaşlar bir dakika, ne yaptım ben?
bak.
Oyunu ekledim yanlışlıkla. Bir dakika doğru. Ben kapıyı bulamadım bak. Ha bu kapıdan koyacağım arkadaşlar. Nerede o kapı? Ha. Arkadaşlar bundan koyacağım ben. Ha bak bak görme izle. Fıçu. Arkadaşlar şurayı da şöyle yapalım be. Üstü açık olsun abi. Püfür püfür böyle etsin bence. Neyse Kaan abi sen burayı yap otur, ben geliyorum tamam mı? Burada ve bekle beni.
Tamam hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada Kaan abi için haberi yok. Bugün arkadaşlar Kaan abi şimdi Titan Speakerman olarak arkadaşlar trolleyeceğim. Yani Efe abişin videosuna tekrardan hoş geldiniz. Şimdi o zaman Titan Speakerman'e dönüşelim.
Tamamdır arkadaşlar, şuna bakın, Titan Speakerman oldum. Şimdi top top trak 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 trak. Ulan arkadaşlar böyle Kaan abi yanına gideceğim. Bakalım Kaan abi benim gönlü tepkisi ne olacak. Şu uçalım bir arkadaşlar, bakın şu an kendisi aşağıya bakın dondurma yapıyor. Hey dondurmacı, baksana buraya, sana diyorum.
Lan e, Speakerman?
Eee ne haber Kaan Style, ben İlayda'nın baş düşmanlarından. Dondurmacı mı açıyorsunuz? Açtırmam buraya dondurmacı falan size he?
Ya ne yaptın sen, hani düşman değildin, sen bizde dostun.
Dostluk bir yere kadar Kaan Style. İşin içine patlatayım mı?
Yapma yapma, biz o kadar şey yaptık, o bunlar İlayda'nın.
İlayda'nın mı? Umurumda değil. Anam gel buraya. Anam.
Yapma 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 yapma.
Arka...
Uuu kaçmam lazım.
Arkadaşlar Kaan abi game moddaydı. Allah'ım işte ok işlemiyor ya. Lan nerede bu? Neredesin Kaan Style?
Hop buradayım. Hop lan gelme.
Aaaa! Gel buraya, şimdi senin game mode özelliğini alayım mı sen gör. Kaan Style game mode özelliği dinsin ve aşağı uçsun.
Lan game modum gitti. Ama olsun, uçağı binmiştim.
Ya burası mantık ya. Arkadaşlar ben şu uçağı benim arkadaşlar benim roketim nerede?
Aa.
Bir dakika, benim roketim nerede arkadaşlar?
Lan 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 uçan oluyor.
Allah düşüyor. Bıy düşüyor.
Ah tamam. Son anda kurtar.
Arkadaşlar benim roketim nerede?
Lan lan.
Benim roketim nerede? Nerede arkadaşlar roket? He? Gel bakayım buraya sen osuruk böceği. Neredesin sen? Nerede bu? Bu nerede? Aha.
Ne oluyor? Oh. Aa.
<laughs> Uçağını patlattım işte, uçağı patlattım. Şimdi burası senin artık mezarın olacak Kaan Style. Buradan sana çıkış yok. Arkadaşlar. Ah kalkmadı. Tamam tamam güzel güzel. Şimdi arkadaşlar obsidyenleri almam lazım. Şuraya arkadaşlar obsidyen bloklarıyla kaplayacağım. Nerede obsidyenler? Ee, ee, ee. Allah. Kaan Bey orada mısınız?
Aa, ne oluyor? Başım dönüyor. Aa, bayılıyorum tekrar. Ah.
<laughs> Burası bayılma ya. Kaan abi valla alem adamsın ya. Çiçek gibi de biz. Kalk kalk. Kalk buradan kalk. Allah Allah.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Şimdi seninle bir anlaşma yapmıştık değil mi? Unuttun galiba bu anlaşmayı Kaan Style. Ne yapıyor ya?
Ne anlaşması yaptık?
Kaan Bey lütfen yukarı bakın. Eğer kazmaya devam ederseniz maalesef ki buna ateş edeceğim. İstemiyorsan... Allah'ım yarabbim. Kaan Bey bakın.
Yapma yapma yapma. Tamam tamam tamam.
Kaan Bey bakın lütfen yapmayın diyorum bak. Lütfen yapmayın. Lütfen oradan çıkar mısınız? Arkadaşlar maalesef.
Nasıl çıkayım? Tamam çıkıyorum.
Ee, bekle. Gel kırdım. Gel gel. Gel gel. Heh. Allah'ım ya. İlayda nerede? İlayda'yı çağır bana. İlayda'yı çağır bana.
Ya bilmiyorum ki, İlayda bir yere kadar gitti, geleceğim dedi ama.
Demek İlayda seni sattı demek. Baksana. Ben buradayım İlayda. İlayda ne kadar korkak Kaan. Baksana bak buraya bile gelemiyor. Vallahi var ya. Bir şey diyemiyorum artık İlayda'ya. Ama yakında İlayda'yı bu arada sizden alacağım.
Ya öyle öyle. İlayda'yı İlayda'yı bulmam lazım. Hayır ya, İlayda'yı bizden alma.
İlayda... İlayda'yı alacağım bu arada. Evlatlık alacağım İlayda'nı. Hayır, çoluğum çocuğum yok canım sıkılıyor evde.
Ha evlatlık mı alacaksın? Tamam olur o zaman.
Alayım mı? Harbiden alayım mı?
Vallahi olur.
Ne? Alayım mı abiş?
E, a- abiş sen niye bana abiş diyorsun?
Gay sen beni evlatlık mı veriyorsun?
Lan İlayda sen. <laughs> Hayır şey yani e, iç güveysi.
Bekle dur be. Bekle be. Bekle be. Eskelme bürünüm bekle be. Bak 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 bak. Demek evlatlık vereceksin ha beni.
Bak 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 sen Speakerman'e dönüşüp beni trollüyorsun ha?
Demek evlatlık vereceksin ha beni. Sana inanmıştım Kaan Style. Duygularına inanmıştım.
E, sen, e, sen sordun sen sordun ben ne yapayım?
Sen de onlar gibi çıktın.
İstedin yani.
Beni yarı yolda bıraktın. Ulan hayat. Niye ilerlemiyorum ben? Ben niye ilerlemiyorum?
<laughs> Acaba niye?
Abiş ben küstüm bu arada. Sen beni evlat veriyorsun. Ben küstüm. Şu saatten sonra ben gidiyorum belediye başkanı.
Sen böyle yaramazlıklar yapıyorsun ama bak üvey evlatlık değil. İç güveysi öyle düşün.
Ya ne var ya seni trollüysem Speakerman T V ola.
İç güveysi, iç güveysi.
Üç güvesine bu yemek mi?
<laughs> İç güveysi olarak verirsin işte.
Bu yemek mi? Yok yok ben sana küstüm. Neyse abla şu saatten sonra artık yengem değilsin.
Ne İlayda, ne oldu?
Yok senin bu kocan var ya kocan beni evlatlık verdi Speakerman tipi tipi şeyde.
Hemen de gocunuyor ya.
Ne ne İlayda? Kaan bu ne diyor? Sen kime verdin bunu evlatlık?
Ya yok Speakerman beni tehdit etti. Elinde silah vardı mecbur yani böyle zor şartlar altında olduğum için.
Yok abiş benimle bir dakika daha bile konuşma. Ben bu evi artık terk ediyorum. Arkadaşlar Kaan abiş beni evlatlık verdi. Ben burada...
İlayda gocunma ya.
Yok ben bitiriyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağda solda çıkan arkadaşlar Efe abişin iki tane mükemmel videosunu tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.